Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, "Adil bir dünya için Filistin'i destekleyin" başlıklı bir makale kaleme aldı. El Cezire'de yayınlanan o makalede İsrail Başbakanı Netanyahu'yu ayakta alkışlayan ABD'li senatörlere tepki gösterdi. Şeytan ve avaneleri yere inip ayin yapsa bu kadar cüretkar olamazlardı dedi.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Katar merkezli El Cezire Yayın Kuruluşu için Filistin konulu makale kaleme aldı. Bayraktar, "Adil bir dünya için Filistin'i destekleyin" başlıklı makalede, Gazze'de katliam yapan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ABD Kongresi'nde ayakta alkışlandığını hatırlattı. Filistin'de yaşanan acıların tarihte eşi benzeri olmamıştır dedi.
Hükümetinin soykırım ve imha politikalarının arkasında duran Netanyahu, Amerika'nın önde gelen politikacıları tarafından defalarca ayakta alkışlandı. Şeytan ve avaneleri yere inip ayin yapsa bu kadar cüretkar olamazdı. Ahlaki bir vazife olarak adaletsizliğe direnmenin 75 senedir tecessümü olan Filistin halkı, küresel bir seyirci kitlesinin gözleri önünde hayatta kalma cüretini göstermektedir.
Filistin halkının direnerek vazifesini yerine getirdiğini söyleyen Bayraktar, geride kalanlar değişmezse dünya kurtarılamaz dedi.
İnsanlık 100 yıl sonra başladığı noktaya dönmüş bulunuyor. Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi gibi barışı ve adaleti savunan kurumlar ile metinler ortaya çıkarmamıza rağmen bugünün tarihinin ilk canlı yayınlanan soykırımına şahitlik ediyoruz.
Selçuk Bayraktar, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın önde gelen üniversitelerinde Filistin'e destek protestolarının yapıldığını da hatırlattı. 20 yıl sonra çocuklarımıza adil dünya için ayağa kalktığımızı söyleyebilmek istiyorsak, bugün iyiliğe doğru zerre kadar da olsa küçücük bir adım atarak işe başlamalıyız dedi.